Sultan köyüne gidecekler burada insin.
Kardeşim, Demircigil'in Ali'yi tanır mısın? O da Kore'deydi.
Tanımam bacım, Kore'de Ali'den Ahmet'ten çok ne var ki?
Sen tanır mısın Ali'yi?
Tanımam bacım.
Sen tanır mısın?
Nereden tanıyayım kardeş?
Kardeşim tanır mısın Ali'yi? Bak!
Yok.
Sen tanır mısın?
Ya Allah!
Haftalardır seni göremedim. Meraktan deli haldeyim Yusuf.
Halimi, halimizi bilmez değilsin Meryem. Başka bir şey düşünecek insanlar olmaktan çıktık artık.
Bilirim elbet. Dağ gibi kardeşini kaybettin, kolay mı? Lakin kadere karşı gelinmez. Halkeden onu bizden fazla severmiş ki yanına istedi. Sabra sığınmak gerek.
Demesi kolaydır Meryem. Yüreğimdeki ateş külleneceğine günden güne alevlenir sanki. Ya Ezo bacım, çektiği acıyı görmek bile dayanma gücümüzü tüketir. Hala inanmaz abimin şehitliğine. Yollara çıkar, askerlik şubelerine gider, Ali yiğidim ölmez diye yüreğini dağlar.
Ben de sana onu diyecektim. Reşat abim artık 6 ay geçti, yasları bitmiştir diye Diner babana Ezo gelin istemeye gitti.
Kim? Uncuoğlu Reşat mı bacımı istemeye gitti? Ezo abimin ocağımıza yadigarıdır. Kimseye verilmez Ezo bacı, hele Uncuoğlu'na asla!
Duydum ki Cumali Baba'ya Uzun Abdü'ye epey borç yapmışsın. Verdiğin başlığın iki katını hemen eline sayayım.
Ezo kadını esirgeme benden Dinar Usta.
Ekmek kapımızı pis nefesinle kirlettiğin yeter. Ben Ezo gelini kimseye vermem, defol git gayrı.
Ey kocamış Dinar! Kime güvenir de bana efelenirsin? Güzellikle verdin verdin, yoksa...
Yoksa, yoksa ne olacak it? Topla kuyruğunu da defol kapımdan!
Uzattın artık! Uncuoğlu'nun şerefiyle oynamanın ne demek olduğunu gösteririm size!
Isıracak it dişini göstermez. Elinden geleni ardına koyma. Yıkıl!
Ezo, güzel kızım, gene ağlar mısın?
Elif anam, yüreğim dağlanır, üzülürüm. İliklerime, kemiklerime kadar, dişlerime, tırnaklarıma kadar üzülürüm. Geceleri uykularım bölünür. Yiğidimin hayali gözlerimden gitmez. Ne olurdu Rabbim şehidimden hiç olmazsa bir çocuk nasip eyleyeydi.
Yeter kızım, benim de ciğerparemdi o, beni de ağlatacaksın.
Ezo kızım, sen gene dağlar mısın yüreğini?
Bağışla beni Dinar babam. Bir türlü unutamam şehidimi.
Demedim mi ki yaptığın yaradana asi olmaktır? Kes gayrı ağlamayı. Bu işi hep birlikte konuşmanın zamanı geldi artık.
Uncuoğlu domuzunun içindeki ekşi küpü çatlatması gözlerimi açtı. Ya bana verilecek malım yok benim. Ezo, sen benim gelinim değil kızım oldun. Şehit oğlumdan ocağımıza kalan tek yadigarsın sen. Benim kadar, Elif anan kadar, Yusuf kadar bu ev senindir de. Lakin dostun düşmanın gözü ocağımızda. Ezo'nun sahipsiz bir kadın gibi görülmesi huzurumuzu bozar. Ezo kızım, yiğidime tuttuğu yas gününü doldurdu. Yusuf oğlumun da nikah çağına erişmesi bana bu kocamışlığımda vaktin geldiğini gösterdi. Ocağımızda sizler namımızı sürdürecek kıvamdasınız. Dinimizde ikinizi bir yastığa düşürmek şeriata uygundur.
Buramda, tam buramda Dinar babam, dinmeyen bir acı var. Alim bir türlü yüreğimden çıkmaz. Gayrı benden bana bile hayır yok. Kimselere yar olamam ben.
Ağlama, ölen öldü, kalan sağlar bizimdir.
Kölen olan Dinar babam. Döv, kurban et beni. Lakin Alim'den ayırma. Yusuf kardeşime nikahlama. Nikahlama.
Babam, kulunum, boynumu vur, kılım oynamaz. Lakin beni Ezo bacımla bir yastığa düşürme. Abimin kemiklerini mezarında sızlatma.
Yeter! Arpa tanesi kadar akıl yok mu insanoğullarında? İstemezlerin ocağımızı basıp Ezo kızımızı dağa kaldırmalarını mı istersiniz? Bu mudur muradınız?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Dinaroğlu Yusuf'la nikahlanmayı gönül rızasıyla kabul eder misin?
Evet.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Hıls'ın kızı Ezo ile nikahlanmayı gönül rızasıyla kabul eder misin?
Evet.
Duyduk duymadık kalmasın! Dinar Usta oğlu Yusuf'a Ezo'yu nikahladı! Duyduk duymadık kalmasın! Dinar Usta oğlu Yusuf'a Ezo'yu nikahladı!